Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim size.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben deyim. Hülya Hanım, videonuzu izledik, başvuru videonuzu. Enteresan geldi bize. Yani siz videoda aldatıldığınızı söylüyorsunuz ama eski eşinizle görüşmek istiyorsunuz.
Evet.
Şimdi bütün bunlarla beraber neden, kimden bir şans istiyoruz? Niye bir şans istiyoruz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Ben bir şans istemiyorum. Ona bir şans veriyorum. Kızım yurt dışında bir okul kazandı ve okulun ödemeleri için kendisinden bir yardım istiyorum. O kadar. Babalık görevini yerine getirmek zorunda. Bugüne kadar yapmadığı babalığını yapmak zorunda. Hepsi bu.
Maddi anlamda bir yardım istiyorsunuz.
Ya maneviyatı geçtim zaten. Bugüne kadar hiçbir şekilde yanımızda değildi. Sadece maddi anlamda. Sadece yapacağı 4 yıllık bir yardım. Elini cebine atacak. Hepsi bu.
Şimdi onu soracaktım. Ne kadar zamandır ayrısınız Hülya Hanım? Yani 10 yıldır yaklaşık.
10 yıldır. Dramatize etmek için söylemiyorum. Ben şu anda hayatta kızım dışında hiç kimse yok.
Evlilik düşündünüz mü bir daha eşinizden sonra?
Herkes asla.
Asla.
Neden diyecek olursanız ben bir kız çocuk annesiyim. Bir üvey baba düşünmüyorum. Benim hayat görüşüme ters.
Kız çocuğu erkek çocuğu yok, biliyor musunuz? Eğer iyi bir insana rastlayamazsanız, doğru söylüyorsunuz. Hani ne oluyor hayatta? Bilemiyorsunuz da. Ha belki çok çok iyi biri çıkabilir karşınıza. Bir kadın olarak iyi bir erkekle karşılaşabilirsiniz. Yahut bir erkek olarak iyi bir kadınla karşılaşabilirsiniz. İşte bunu bilemiyorsunuz. Risk etmek oluyor değil mi hayatınıza yeni birini sokmak? Hani erkek çocuğu kız çocuğu değil.
Yani
Biliyorsunuz artık ne yazık ki sadece ülkemizde değil dünyanın her yerinde sapık dolu, sapık. Yani son yaşanan olayları biliyorsunuz değil mi? Ben artık onları izleyemiyorum, dinleyemiyorum, içim el vermiyor çünkü. Hani erkek çocuğu kız çocuğu yok ama şey olarak haklısınız.
ben
Yani evladınıza biri herhangi bir gözle, sadece sapkınlık anlamında değil. Hani herhangi bir şekilde ezse bile şuranız yanıyor.
hayatımı, aynen öyle.
O yüzden istemediniz değil mi?
Ben hayatımı ilk gözümü açtığım insanla bile, yanlış tanıdığımı düşündüğüm insanla bile kuramamışken bambaşka bir insana tekrar kapımı açmayı gerek duymadım, duymuyorum da.
Eşiniz bu koşulları sağlayabilecek mi? Ne iş yapıyor? Eski eşiniz pardon.
Ay, tabii eski eşim. Uluslararası bir şirketin Doğu Avrupa Bölge Müdürü.
CEO'su gibi bir şey yani.
Aşağı yukarı. Maddi durumunu soracak olursanız gayet maddi durumu yerinde.
Peki Hülya Hanım, nasıl tanıştınız Arif Bey'le?
Aynı lisede okuyorduk. Ben lise 1'deydim, o lise 2'deydi.
Çok güzeldi. Yani tabii lise aşkı. İlk cıvıltılar.
Çok genciz.
Çok güzel. Cıvıl cıvıl. Her şey uçuşuyor. Sonra üniversiteyi ben İzmir'de, o İstanbul'da okudu. Arada tabii kopukluklar oldu ama görüşmeye devam ettik ama ben tabii ki genç kızım, yani ben tabii ki ona hep sadık kaldım.
Ama görüşmeye devam et.
Onun da kaldığına inandım ama kalmamış herhalde. Benden önce bir kız vardı. Ondan ayrıldığını söylemişti. O kız bu kızmış. Demek ki ayrılmamış.
Ha siz eşinizin, eski eşinizin sizi aldattığından daha evvel de şüphe mi ettiniz? Yani şüphe
Şu an etmiyordum ama şu anda ediyorum. Demek ki devam ediyor.
o zamandan beri aldatılıyordum diye düşün.
Evet, yani şu anda artık eminim.
Derdi neymiş yani? O hanımla berabermiş. Sizinle niye evlenmiş? Sonra sizi yine onunla aldatıp onunla evlenmesi. Hakikaten enteresan bir gelgit.
Ya bence bazı insanlar, bunu erkek olarak paranteze almayalım. Bazı insanlar, gerçekten bu tarz insanlar evlenmemeli.
İnsan diyelim.
Evlenmemeli. Ne gerek var?
İçinde böyle dürtüler varsa değil mi?
Varsa ne gerek var? Yani çünkü yapamıyorlar. Yani çok eşli olmayı tercih ediyorlarsa yapmamalılar. Bu böyle. Çünkü ben inanıyorum ki şu anda evlendiği kişiye de sadık değil o. Anladım ki bu ben olduğum için böyle değil. Sonradan algıladım bunu. Bu Hülya olduğu için böyle değil. Bu Ayşe Fatma da olsa Arif bunu yapacaktı. Ondan sonra zaten birazcık içime sindi konular. Çok kendimle çatıştım aldatıldığımı öğrendikten sonra.
Şey mi dediniz yani hani kendinizi mi suçladınız? Kendinizde hani bir özgüven eksikliği olur ya, neden ben aldatıldım, niye hani?
Tabii ki, tabii ki çirkin miyim, ay işte problemli miyim, çok mu sorun çıkarıyorum, onu mu yapıyorum, bunu mu yapıyorum, sürekli yani dırdır mı yapıyorum, üstüne baskı mı kuruyorum, onu mu yapıyorum, bunu mu yapıyorum, sürekli kendimde de aradım, aradım, aradım yani.
Öyle şeyler geldi aklınıza. Çok normal. Sonra şey mi dediniz yani hani Hülya şöyle bir dur, mevzu sen değilsin.
Değil gerçekten.
Mevzu Arif Bey'in kendisiyle ilgili dediniz.
Yani kainat güzeli de olsa Arif'in yanında bu bunu yaşayacak.
Ne kadar güzel kadınlar aldatılıyor bilmiyor musunuz?
İşte onu anladıktan sonra zaten sindim. Tamam, sen bir dur, seninle alakası yok.
Kendine gel dediniz, özgüveninizi tekrar topladınız.
Evet, kendine gel. Zaten kendim yani özgüvenli bir insanım. Dediğim gibi ayakları yere basan bir insanım.
Çok belli. Evet.
Her şeyden önce babam benim her şeyimdi. Babam benim Gerçekten çok rol modelimdi.
İyi bir rol model olmuş size.
Beni gerçekten iyi yetiştiren bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Kaybettiniz herhalde, evet.
Benim şu anda hayatta hiç kimsem yok. Bunu başında söylemeye çalıştım. Dramatize etmek için söylemiyorum. Hayatta her şey insanın başına gelebilir. Ama bir kız çocuğunun elinde ekonomik özgürlüğü olduğu sürece her şeyin üstesinden gelebilir. Her şeyin. İşte istiyorum kızım da böyle olsun.
Niye kimseniz yokmuş? Bak ne güzel bir evladınız var, büyütmüş.
Evladım için yaşıyorum zaten. Sadece evladım için yaşıyorum ve evladım da şu anda hali hazırda yurt dışında böyle bir okulu elde etmişken aynen neden kaçırsın?
Siz bu fırsatı kaçırmak istemiyorsunuz.
Yazık günah, ne gerek var?
Siz ne istiyorsunuz? Eski eşinizden tam olarak ne istiyorsunuz?
Ben eski eşimden tam olarak hazır çocuğum bu fırsatı yakalamışken kaçırmak istemiyorum. Gelsin birlikte oturalım, birlikte bunu paylaşalım. Çocuğum güzel bir okulda okusun ve yoluna devam etsin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Olay bu.
Peki Arif Bey şimdiye kadar bu anlamda size destek olmadı mı?
Yani dediğim gibi ortalardan yok oldu. Hülya nasıl olsa yapıyor. Onun başka bir çocuğu daha var bu arada. O da özel okulda okuyor.
Aa.
Ben o çocuğun rızkından da kesmek istemiyorum. Ne münasebet.
Peki Hülya Hanım boşandıktan sonra velayeti kim aldı?
Tabii ki ben aldım. Yani o mahkemeye sunduğum delillerden sonra yani mümkün değil babaya verilmesi. Artı zaten Sude çok küçüktü.
Yaşı da değil mi tam?
Yani anneye çok ihtiyacı vardı. Ama tabii ki mahkemenin verdiği kararlarla babasıyla görüşmesi uygun görüldüğü usullerce mümkündü. Hatta beraber tatillere bile gittiler. Tabii ki babasıdır. Babasından ayrı tutacak halim yok. Yani mümkün değil yani ayırıp tutmam.